Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Aldatmak dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Behram yaşayacak mı ve Tolga'nın ailesi kim? Tüm detaylar bu videomda olacak. Videomu sonuna kadar izleyerek detayları kaçırmayın derim. Öncelikle arkadaşlar, Behram karakterinin hayatını kaybetti biliyoruz arkadaşlar. Karaktere hayat veren Aras Aydın yurt dışı projelerinin olmasından dolayı diziye veda ettiği biliniyor. Hatta yeni sezon afişinde de resmi bulunmayan Aras Aydın, yani Behram karakteri ölerek diziye veda edecek arkadaşlar. Bu biraz gecikti diyebiliriz açıkçası ama mutlaka bu ölüm gerçekleşecek. Arkadaşlar tabii ki de dizide. Peki kimler Behram karakterinin ölerek diziden ayrılmasına üzüldüler? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Öte yandan Güzide'nin oğlu kim çıkacak? Önümüzdeki bölümlerde arkadaşlar ben açıkçası Güzide'nin oğlunun Tolga olduğunu düşünüyorum. Sizler de bu konu hakkındaki fikirleriniz varsa eğer yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Sizce Güzide'nin oğlu kim olacak? Tolga mı, Kahraman mı? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Aldatmak dizisine ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bana destek olabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bu konuda sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.